Başıma böyle şeyler geldiği için acıyor mu bana? Ha? Acıdığın için mi söylüyorsun sen bana bunları?
Ne alakası var Harun ya? Ben sana niye acıyım ki? Ben senin için kaygılanıyorum.
Sen benim için kaygılanma Eda. Çok sağ ol ama sen benim için kaygılanma. Benim çok sevdiğim arkadaşlarım var. Ben kötü bir şey olduğu zaman onları arıyorum. Onlar senin yerine de kaygılanıyor benim için. Sen bana sakın acıma.
Ben sana acımıyorum ki. Yani ben seni acımıyorum sana. Yani ben seni...
Bir zaman sonra geriye baktığımda en çok kendimle savaşmışım meğer. En çok kendimle mücadele etmişim. En çok kendimi yaralamışım. Sevdiğim insanlar üzülmesin, kırılmasın diye onların ruhu bile duymadan kendimi parçalamışım. Her şeyi onların arzuladığı gibi yapmaktan kursağımı kendi hayallerimle doldurmuşum. Düşünüyorum da ne kadar az yaşamışım kendim için. Ne kadar çabalamışım kendi mutluluklarım uğruna. Ne kadar az koşmuşum kendi hayallerimin peşinden. Peki çok mu kıymetli oldun? Çok mu değerli oldun birilerinin kalbinde? Asla. Zaten kendinden çok çabaladığın kimseye yaranamıyor musun hikayenin sonunda? Yaranamıyor musun hikayenin sonunda? Ben bunu